Merhaba arkadaşlar, Cici Oyun'dan herkese merhaba.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Bugün e, bu kanalın ilk videosuyla karşınızdayım. Ben Mert. Ne diyeceğim bilmiyorum. Neyse oyun oynayalım hadi. Wolf Team. Oynamak isteyen arkadaşlarım yoruma yazabilir.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Beraber oynayabiliriz. Laglı pislik.
Sinsi atak. İkili combo. Savaş. Tam kafadan.
Ah.
Üçlü combo. Süper kurt.
Öldük.
Kırmızı takım önde.
Ben vuramadım.
Kazanıyor.
Ben sıçtım. Ee, bu kanalın bir ortağı daha var, Hüseyin diye biri. Ama şey, bilgisayara giremiyor uzun bir süredir. Ee, bu kanala hangi videolar geleceğinden bahsedeyim.
Mavi takım skorda öne geçti. Büyük kurt.
Ee, Minecraft'ta e, Minecraft'ta video çektiğim programda bir sıkıntı var.
Tam kafadan. İkili. Kral. Kral tam kafadan.
Onu düzeltmeye çalışacağım.
Üçlü combo. Süper kurt.
Düzeltirsem çekerim. Wolf Team, Minecraft dediğim gibi, belki Zula falan. Onun gibi oyunlar. Vuramadım. Of, arkacı. Neyse. Azıcık da sniper oynayalım. Bu çarı yeni açtım. Papatya bir çarım vardı. Abi niye hareket etmedik?
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Neyse. Lan korktum. Run run run. Allahu Akbar. Öl.
Mavi takım skorda öne geçti.
Helal yavru vatan. Uf, yavurdu.
Tam kafadan. İkili combo. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Ee, Wolfteam klan savaşları falan da gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Öl.
Mavi takım önde.
Lanet olsun.
Kazanıyor.
Şimdi niye konuşacak bir şey bulamıyorum ya? Ya niye vurmuyor? Vursana yavrum. Aa, adamı beleşçiler. Ah.
Tam kafadan.
Öldürdük mü? Aynen.
Kan. Kral, kral benim.
Ah. Kim lan o? Kim lan o?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Allahu Ekber.
Tam kafadan.
Abi ilk defa bu kadar pro oynuyorum.
Canavar. Kral, kral benim.
Videoda uğur, video uğurlu geldi. Bu nasıl?
Kim lan o?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Allah! İki kişiler.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Allah tanımıyor. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Mavi takım skorda öne geçti.
Bugün herhalde zemzemle gusül aldım.
Kırmızı takım skorda öne geçti.
Öldüm. Tamam.
Karşılaşma başlıyor.
Ah, tutukluluk yapıyor. Yeni mouse alacağım.
Tam kafadan.
Baba sen de yavrum. Anam. Korktum lan. Ya vur vur. Abi tutukluluk. Yapma.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Şunu vurmam lazım. Niye öldürmüşler şunu? Allah. Bu silah var ya. Azıcık G B oynayalım. Çok iyi. Abi çok pro place oynamıyoruz mu ya? Allah!
Tam kafadan. İkili combo. Kırmızı takım önde.
Trabzon değilim.
Kazanıyor. Başlıyor.
Öl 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 öl. Sıçtım öl artık. Bir şarjör boşalttım üstüne. Allah.
Kırmızı takım önde.
Allah bu da.
Kazanıyor.
Aa canım gitmedi lan herhalde. Oha. Christopher Smith Aa, Ricalı. Yeniliyoruz. Ah be. Vur. <clears throat> Bir de.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Ya tutukluluk yapma be. O zaman durarak mı sıksak? Yavrum. Uf. Ana. Abi Allah aşkına sık ya. Karbon mu? Kim?
Kırmızı takım önde.
Karşı takım gitmiş.
Kazanıyor.
Öl lan. Öl lan.
Tam kafada. Mavi takım skorda öne geçti.
Allahu Ekber. Ben bu çara nakit çekersem eğer buna kutu... O nasıl sıçrıyor? İnşallah hile değildir. Ee, ben bu çara nakit çekeceğim inşallah. Çektiğimde kutu açılımları falan yaparım işte.
Kral öldü.
Hangi kutuya alırsam. Öl artık.
Rakiplere ölüm.
Allah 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 Allah. Abi konuşacak bir şey bulamıyorum ya. Ha, benim eski bir kanalım vardı Baygors T R diye. otuz beş abonesi falan vardı.
Bütün düşmanları yok.
Sonra şifresini unuttuk ortakla.
Yaşasın kral, rakiplere ölüm.
Aynı ortak. Neyse. Çok güzel vurdum. Oho!
Kafada.
Çok güzel vurmadım ya.
Kral, kral benim.
Allahu Ekber.
Bütün düşmanları yok.
Arkacı.
Kırmızı takım skorda öne geçti. Mavi takım skorda öne geçti.
Uf. Ah.
Yaşasın rakiplere ölüm.
Vur artık şunu. Ha. Bir tane. Şimdi ram. İnşallah doğru. Ah! Tam da inşallah doğru ayarlamışımdır diyordum.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Allahu Ekber.
Sinsi at. Büyük.
Hadi. Niye vurmuyorsun yavrum? Vur vur tara. Abi üstüne tek getirin öldürmüyor. Niye öldürmediysem niye tutarak attıydım? Öl artık lanet olası.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Üç mermim var. Çıkıp tarayayım mı? Allahu Ekber. Tamamdır.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral. Son bir dakika.
Kaç dakika oldu ki?
Bütün düşmanları yok.
Hmm, İnşallah. Abi tutukluluk yapmasam ben dedim yavrum. Neyse. Şimdi bir pro plays hareket.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ya nasıl arkası dönük vuruyor? Ne? Neyse oyunu kazanmaya bakacağız. Taramalı.
Son yirmi beş saniye.
Taramalı. Ya bugün ilk video kısa olsun.
Bütün düşmanları
Ya da bir tane biraz daha mı çeksek de kaybetmiyorum on üç saniye vallahi bak.
mavi takım önde. Kazanıyor.
Allahu Ekber.
Son on saniye.
Anana sıçtım öl.
Yaşasın yeni kral rakiplere
Ta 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 ta. Tamam çok iyi.
ikili.
Uf.
Görev tamam. Kazandık.
Kazandık. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu bugün bunu koyacağım. Bugün bir bugün bu videonun sonuna geldik. Eğer serinin devamını istiyorsanız like, yorum, like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, iyi oyunlar.